Evet arkadaşlar, bugün hep birlikte Stumble Guys diye bir oyun oynayacağız. Bu oyun bir parkur oyunu. Şimdi bu PlayStation'da vardı, bir de mobillerde çıkmış. Tabii ben bunu çok da yeni bulmadım. YouTuber'la başlayınca bunun videosunu çekmek aklıma geldi. Şuradan bak. Yani çok güzel bir oyun. Bak, Stumble Guys. Mesela PlayStation'da bir beş yüz falansı bu. Burada mobil. Bedava. Tabi ne fiyatını bilmiyorum ama PlayStation'da. Ama oynamıştım. Burada da iyiyim bayağı. Anında oyun, yeni oyuncularla eşleşebiliyorsun. Tabi biraz çok takılıyor da. Böyle böyle parkurlar var. Şimdi bakalım, ilk ilk on altıda kalmamız lazım. Böyle. Bir de kontrolleri zor böyle. Takılıyor, kayıyor. Ben bir taktik buldum. Şu duvarın kenarından gidersen hiçbir şey olmuyor. Hop. Ben parkuru üç kere oynadım galiba. Hop. Google Play'den indirilebiliyor. Şimdi biz geçtik. Diğerlerini izlemeye gerek yok bence. Ben bu kaydı durdurayım. Şimdi diğer tura geçince başlatayım. Ama yok. Zaten şimdi <laughs> kaza bitti bile. Yani ben çok beğendim açıkçası. Reklam da yok. Hani bazı oyunlar güzel olur, oynamayı seversin. Ama reklamlı dolurdur ya. Ama bu öyle, öyle değil. Reklamsız. Gayet güzel. Uf, işte en sevdiğim şöyle havalı. Övmek gibi olmasın da ben böyle parkur oyunlarında iyiyimdir. Hop, şuradan düşelim. Lan lan. Hah. Tamam. Bir de kamera açısını ayarlamak da zor oluyor oyunda. Onun haricinde hiçbir sıkıntı yok. Reklamsız.
Ay ne oluyor? Şu anda bak. İnsanın başı dönüyor şöyle dönemeçli yerde. Hayır. Heh. Hı. Geçiyor muyuz? Geçiyor muyuz? Yani bu Brawl Stars'la yarışabilir ya yani. Şu anlık bilemedim. Bence çok güzel oyun. Sadece birazcık alışman gerekiyor. Onun haricinde hiçbir sıkıntı yok. Aa, geçtik. Şimdi en en son yere kaldığımız için rahatız. Kamera böyle arada bir baş döndürebiliyor. Ama onun haricinde hiçbir sıkıntı yok. Aa, dur. Şimdi diğer turda kazanan belli olacak. üç turdan oluşuyor. Ya ilkinde elenirsiniz ya işte birinci oluyorsunuz. otuz iki kişiyle başlıyorsunuz. İlk turda on altı. Sonraki turda sekiz. Sonra işte üçüncü turda zaten kazanan belli oluyor. Şimdi bakalım inşallah şöyle bir az önceki gibi şöyle aksiyonlu bir harita gelir. Aha işte ben bunu çok seviyorum özellikle. Ama birazcık stres oluyor. Allah. Aa, iki kişi elendi. Nasıl elendiniz ilkinde? İlkinde nasıl eleniyorsunuz? Ah, ben de elendim. Oyunu sevdiyseniz Google Play'den veya App Store'dan indirebilirsiniz. Ben oyunu gayet beğendim. Bir sonraki parkur videosunda görüşürüz.